Peygamber İkliminden. Hazırlayan ve sunan Bekir Sağlam.
Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla. Hamd, alemlerin Rabbi olan Allahu Teala'yadır. Salat ve selam Peygamber Efendimiz'e, şerefli ailesine ve şerefli arkadaşların üzerine olsun. Kıymetli kardeşlerim, Peygamber iklimi insanın iklimiydi. Peygamber ikliminde insan kendini bulur, kendini bilirdi. Peygamber ikliminde insan iki günü eşit olmayan bir gelişme çizgisinde olurdu. Peygamber ikliminde insan kıvamına ulaşırdı. Bütün çağlarda ümmet peygamber ikliminde olmaya muhtaçtı. Bilinen bir gerçekti. Kulluğu, kul-Rab ilişkisini biz peygamber ikliminden öğrenirdik. Başka bir iklim yoktu. Başka bir zemin yoktu. Peygamber Efendimiz biricik modeldi, biricik örnekti, usve-i haseneydi. Şimdi onun iklimine sarkıyorduk, onun iklimine giriyorduk. İslam yavaş ama emin adımlarla ilerliyordu. İslam insana sesleniyordu. İnsanın kalbine sesleniyordu. İnsanın aklı selimine sesleniyordu. İslam ruhlara, ruhların kapılarına zarifçe dokunuyordu. Yumuşak bir dokunuşla dokunuyordu. Ruhlar bu biricik hakikate kapılarını açıyordu. Gönüller bin bir kapısını açıyordu. Bilinen bir gerçekti. İnsan denen ülkenin girişi gönül kapısıydı. Giriş gönüllerden olurdu. Girişin asıl yolu ise yumuşaklıktı, zarif dokunuşlardı. Gönüller sertliğe kapılarını açmazlardı. Gönüller gürültüye kapılarını açmazlardı. İslam gönüllere taht kuruyordu. Peygamber Efendimizin çevresinde gönüller halka oluşturuyor, gönüller bütünleşiyordu. Ebu Leheb'lerin, Ebu Cehil'lerin ve Velid bin Muğire'lerin telaşları daha bir yükseliyor, telaşlar korkulara dönüşüyordu. İslam sürekli gelişiyordu, dalga dalga büyüyordu. Bu gelişme nasıl durdurulabilirdi? Bunun önü nasıl alınacaktı? Mutlaka bunun yolu bulunmalıydı. Bir yol olmalıydı. Peygamber Efendimizin amcasıyla tekrar görüşmeye karar veriliyordu. Ebu Talip'le görüşülecek ve soruna bir çare bulunacaktı. Bu kaygılarla Ebu Talip'e gelmişlerdi. Uzun boylu dertlerini anlatmışlardı ve sonunda şöyle diyorlardı. Malsa derdi, dilediği kadar mal verilecekti. Makamsa başlarına başkan yapacaklardı. Kadınsa dilediği kadını takdim edeceklerdi. O istesindi, yapmak zor değildi. Ama şu dava dediği şeyden artık vazgeçsindi.
Mekke müşrikleri gönül dünyalarında olanları dile getiriyorlardı. Onların dünyaları bunlardan ibaretti. Onların dünyasını şöyle ifade etmek mümkündü. Onlar mala taparlardı. Onlar makama taparlardı. Onlar ırka taparlardı. Onlar insana taparlardı. Böylece onlar ruhsuzluğun bayrağını gönderlere çekiyorlardı. Kalıcı olan, bitimsiz olan, sonsuzluğa uzanan hiçbir değerler yoktu. Peygamber iklimde insana varoluşun anlamı öğretiliyordu. Hayatın ve ölümün anlamı öğretiliyordu. En büyük hakikat öğretiliyordu. İnsana Rabbi öğretiliyordu. İnsanın Rabbi ile nasıl ilişki kuracağı öğretiliyordu. Ebu Talip Mekke'nin öncülerini dinlemişti. Onların dertlerini dinlemişti. Onları en iyi anlayan Ebu Talip'ti. Zira o da müşrik düşüncenin insanıydı. Onları anlamakta hiç zorlanmıyordu ve onlara hak veriyordu. Peygamber Efendimizin amcası Ebu Talip şimdi yeğenin yanına gelmişti. Peygamber Efendimiz'e gelmişti. Müşriklerin Mekke'nin öncülerinin kendisine geldiğini, onların neler anlattığını bir bir Peygamber Efendimiz anlatmıştı. Ayrıca onların neler teklif ettiğini de dile getiriyordu. Amcası Ebu Talip durumun çok kritik olduğunu, yeğeninin çok iyi düşünmesi gerektiğini vurguluyordu. Peygamber Efendimiz amcasını bir sükunet içerisinde, bir güzellik içerisinde dinlediler. Dinlerken de gül yüzlerinde tebessümler silikleşiyordu. Gönül dünyası hüzünleniyordu. Amcasını dinlediler, sonra da amcasına şöyle konuştular. Amcacığım, ben bu işi kendiliğimden yapmıyorum. Yüce Allah'ın emriyle yapıyorum. Yemin ederim ki bu işi bırakmam için güneşi sağ elime, ayı da sol elime verseler yine bu vazifeyi bırakmam ya da bu yolda ölürüm. Peygamber Efendimizin cevabı müşriklere ulaştırılıyordu. Cevap müşriklerin gönüllerinde kin dağları oluşturuyordu. Onlar kendilerince en değerli şeyleri sunuyorlardı. Peygamberse elinin tersiyle itiyordu. Onlara göre bu iş güzellikle olmayacaktı. Artık kılıçlar kınından çıkarılmalıydı. Kılıçlar kınından sıyrılmalıydı. Ellerden gelen arkaya bırakılmamalıydı. Kozlar en çetin bir şekilde paylaşılmalıydı. O günlerdi. Peygamber Efendimiz Mescid-i Haram'da namaz kılıyorlardı. Komşusu ve büyük düşmanı Ukbe bin Ebi Muayt geldi, sırtındaki izarı aldı, Peygamber Efendimizin boğazına doladı ve sıkmaya başladı. Durumu uzaktan Ebu Bekir Efendimiz görüverdiler. Yerinden bir ok gibi fırladılar ve Ukbe'yi kucaklayıp fırlattılar. Ve şöyle seslendiler. Rabbim Allah'tır dediği için bir adamı öldürecek misin diye haykırdılar.
Genelde ortam gergindi. Peygamber Efendimizin şerefli arkadaşlarına zulmediliyordu. Onların içindeki fakirlere, kölelere, kimsesizlere işkence daha ileri boyutta yapılıyordu. Onlar iman etmenin bedelini ödüyorlardı. Bedelsiz bir şey yoktu. Onları anlamak, Peygamber Efendimiz'i anlamak dileğiyle hoşça kalın, Allah'a emanet olun.
Peygamber İkliminden. Hazırlayan ve sunan Bekir Sağlam.